Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Hearthstone'da haberlerle ilgili gelişmeleri biliyorsunuz, size iletiyorum. Bir süredir pek doğru düzgün gelişme yoktu. Şimdi ufak bir şeyler var. Size iletmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir Wild Bundle yapmış Blizzard. 10 adet Goblins vs. Gnomes, 10 adet Grand Tournament, 10 adet Goblins vs. Gnomes, daha doğrusu sırasıyla söyleyeyim. Goblins vs. Gnomes, The Grand Tournament, Whispers of the Old Gods ve Minstrels of Gadgetzan Wild'daki serilerden her birinden 10'ar paket, toplam 40 paket olmak üzere. 25 dolar arkadaşlar satış fiyatı. Bizim için 25 euro olacak tabi. Artık Android'deki ve iOS'taki fiyatlarını bilmiyorum. Ama arkadaşlar eğer bu Rastakhan's Rumble pre-order gibi olursa iOS'ta bayağı pahalı olacak. Çünkü iOS'ta arkadaşlar kur sabitlemesi yüksek bir fiyatla yapmış. Şu an biliyorsunuz bizde 6 lira civarı euro. 7 lira civarından falan bir sabitleme yapılmış. Onun için yüksek oluyor. iOS'ta normalden shop'tan bile pahalı oluyor. Android'de de bir %20 %30 civarı ucuz oluyor. Yani ne diyeyim ben size, 100 lira civarı falan olur herhalde Android'de. Bilmiyorum. Özel fiyatlandırma yapmamış da olabilirler. 40 paket. 22 Ocak'a kadar bunu satın alabiliyorsunuz. Yaklaşık 1,5-2 haftanız var. Ve tek bir kere alabiliyorsunuz. Çünkü sonuçta biliyorsunuz arkadaşlar, adamlar normalde her paketi 1 euroya falan, hatta 1 eurodan biraz pahalı satıyorlar. 40 paket 25 euroya ucuz. Yani Wild oynamak ve koleksiyonunuzu geliştirmek istiyorsanız iyi bir fırsat. Ucuz. Sonra arkadaşlar bir değişiklik daha var. Şimdi arkadaşlar bu Aralık ayında kartları değiştirdikten sonra Blizzard şey yazmıştı, belki hatırlarsınız. Yani onu da videosunu yapmıştık. Bütün klasları %50'ye mümkün olduğu kadar yakın tutmak istiyoruz demişlerdi arenada. Şimdi hatırlayacak olursanız arkadaşlar, şu an arenada Warrior, Hunter, Rogue iyi. Diğerleri de kötü. Tabi değişiyor oran ama arkadaşlar. İşte Warrior birinci, Rogue ikinci, Hunter üçüncü. Kendi içinde değişiyor bunlar. İşte sonra Warlock, Mage, Paladin var. Sonra Priest, Shaman, Druid var. En kötüsü Druid şu an. Tabi Wild Growth ve Nourish Nerf'ü Druid'i vurdu arkadaşlar. Wild Growth normal çünkü Arena'da Druid'i iyi bir karttı. 3 mana olunca tabi şu an bayağı kötü bir kart oldu.
Bunu da arkadaşlar Blizzard şöyle dengelemeye çalışmış. Hunter, Rogue ve Warrior'a çıkan kartların kalitesi düşürülmüş arkadaşlar. Yani şöyle. Şimdi size bir ortalama kart çıkıyor ya arkadaşlar. Onu biraz aşağı çekmişler. Yani Hunter, Rogue ve Warrior dese biraz daha az iyi olacak. İşte Druid, Mage, Paladin, Priest, Shaman, Warlock'sa onlar çünkü %50'nin altındaydı o üçü. Yani arkadaşlar bayağı aslında dengesizdi. 3 class %50'nin üzerinde, 6 class %50'nin altındaydı. O 6 class'ı da arttırılmış. Tabii yalnız şimdi arkadaşlar bu Blizzard'ın böyle bir belirsiz lafları vardır. Sometimes, often falan gibi, hani böyle bazen, sık sık, ara sıra. Ne kadar düşürüldü? Yani işte adamlar bütün maçları tutup mesela en iyisi atıyorum Warrior'sa Warrior'ı daha çok düşürüp Rogue'u biraz daha düşürüp Hunter'ı biraz daha düşürüp ve en kötüsü Druid'se en çok Druid'in mi kalitesini arttırdılar yoksa ne yaptılar bilmiyoruz arkadaşlar. Bunu tespit etmenin yolu söylemedikleri için deneme yanılma. Yani hepsi aynı miktarda arttırılırsa çünkü başka bir şey olur. Ne kadar zayıfsa o kadar çok iyileştirilmesi lazım aslında. Mesela en çok Druid'e kıyak yapılması lazım filan falan. Göreceğiz arkadaşlar. Bunun görmenin en iyi yolu işte Hearthstone kaynak sayfalarından ortalama galibiyet oranlarına bakmak arkadaşlar. Tabii o mükemmel bir veri değil. Çünkü onlar sadece kendi add-onlarını kurmuş filan insanların hesabını tutabilirler ama yine de bir kabaca fikir sahibi olmak için iyi. Sonra arkadaşlar 2018-19 Aralık'ta yapılan kart değişiklikleri vardı hatırlıyorsunuz. Orada değiştirilen kartların disenchant etme fiyatlarını hatırlıyorsunuzdur. Onlar şeyliydi. Yapılma fiyatına eşitti değişikliklerden dolayı. O kaldırıldı artık. Şu an artık onları normal fiyatına yapıp kırıp yapacaksınız. Bu da bitti. Arkadaşlar enteresan bir şey yapmışlar. Yani pek beklendik bir şey değil. Rumble Run'a bayağı bir değişiklik yapacaklarmış. Yani şimdi arkadaşlar Rumble Run biliyorsunuz bir kere oynayıp bitiriyorsunuz. Ve bitiyor yani. Bir daha sonra elinizi sürmeniz için pek bir gerek yok özel olarak sevmediyseniz. Ki çok da sevilecek bir şey de değildi. Şimdi demişler ki önce hatırlıyorsunuz arkadaşlar her class'ın 3 shrine'ı var. Toplam 27 shrine var. Bir shrine seçiyorsunuz. Sonra ona göre deste yapmaya çalışıyorsunuz. Fakat çalışıyorsunuz anahtar kelime. Çünkü arkadaşlar bir mesela atıyorum Battle Cry'larınız 3 kere çalışıyor diyen shrine olsunuz. Battle Cry'li kart vermiyor mesela. Öyle bir saçmalık vardı arkadaşlar. Şimdi Seçtiğiniz Shrine'a uyumlu kartların verme olasılığını arttırmışlar. Yani arkadaşlar 3 kere Battle Cry triggerlıyorsanız Battle Cry'le bir şeyler veriyor. Yani ne bileyim armor alınca atak alan Shrine'i seçtiyseniz armor veren kartların gelme olasılığı arttırılmış. Bu zaten lazımdı. Sonra boss destelerini biraz düzelttik. Biraz zayıflattık demişler. Çünkü arkadaşlar hatırlıyorsunuz son fight'ta şöyle problem oluyor. Siz bir mana kristalle başlıyorsunuz. Adam 3 mana kristalle başlıyor. Ve yani böyle inanılmaz hareketler yapıyorlardı. Onu biraz dengelemişler. O da kötüydü yani. Sonra arkadaşlar mesela bir shrine'la girdiniz. Yenildiniz. Sonra size 3 random shrine verildi. Artık 3 random shrine vermeyecek. <clears throat> Yenildiğiniz shrine'ı size her zaman verecekmiş. Atıyorum şimdi arkadaşlar. Armor biriktiren shrine'la oynadınız. Son boss'ta yenildiniz. Yine armor biriktiren shrine'ı size veriyor opsiyon olarak. Bir de arkadaşlar sizi yeneni de veriyor size. Hani eğer yenildiğiniz size çok kötü geldiyse, çok güçlü geldiyse onu alabilirsiniz diye. Bir de arkadaşlar en başından beri hepimizin söylediği şey vardı. Onu düzeltmişler. Şimdi hatırlıyorsunuz Rastakhan's Rumble çıktığında normalde 3 hediye paket veriyor Blizzard. 6 vermişti hatırlarsınız. Bu aslında Rumble Run'la gelecek olan 3 paketi de size verdik diye söylediler. Ve yani haklılardı. Fakat arkadaşlar insanlar şeye sinir olmuş. Yani Rumble Run'dan hiçbir şey almadık diye insanlar çok sinir olmuş. Bu feedback'inizi, bu geri bildiriminizi aldık. Artık böyle yapacağız demişler. Yani insanlar direkt pack'lerin verilmesindense onları bir görevle almayı tercih ediyor. Yani 3 pack çıkışta 3 pack'te Rumble Run'dan versek daha iyi olur diye kabul etmişler. Çünkü arkadaşlar kart arkalar insana inanılmaz itici gelmeye başladı biliyorsunuz. Çünkü her şeyi yapınca kart arkalığı veriliyor. Zaten her ay sonunda bir kart arkalığı aldığınız için herkesin arkadaşlar yeni başlamış bir insanın bile ne bileyim 6 ayda 10-12 kart arkalığı olur yani. Bir işine yaramıyor artık yani. Quest'e ekleyeceklermiş işte arkadaşlar. Şu an ekleyeceklermiş galiba veya tam bilmiyorum. Yani Rumble Run yapınca acaba pack mi verecek? Tam bilmiyorum. Onu şey yapmamışlar. Yani detaylandırmamışlar. Dolayısıyla yani herkes arkadaşlar sinirlenmiş ve bu Rumble Run abi ödülü çok kötüydü demiş herkes. Yani şimdi arkadaşlar zaten adamların söyledikleri her şey doğru. Bir kere bir shrine seçiyorsunuz. O shrine ile ilişkili ödüller gelmiyor. Patlıyorsunuz. Sonra son boss manyak gibi hile yapıyor. İlk tur 3 manayla başlayıp yani yok ediyor sizi. O sinirdi. Onu da düzelteceklermiş. Üzerine ödül de leşti. Yani arkadaşlar bitirmiş olmak için bitirdik yani biz.
İşte bunların hepsini düzeltiyorlarmış. Yani arkadaşlar geç olsun güç olmasın diyebiliriz herhalde. Yani şu an hala yapmamış olan birileri varsa onlar için biraz daha iyi olur ama tabii bilmiyorum şimdi. Şimdi ödül ekleyeceklerse tekrar yapmakta fayda var tabii. Ne ödül vereceklerini de bilmiyorum. Onu da söylemişler. Ama bu feedback'i aldık ve gelecekte çıkaracağımız tek kişilik içeriklerde bunu dikkate alacağız demişler. Bence güzel arkadaşlar. Yani tabii oyuncuları dinlemeleri güzel bir şey. Yani abi kart arkalı veriyorsunuz, biz bezdik. Ondan sonra ne bileyim çok zor olmuş. Dengesiz yapmışsınız. Shrine aldım, Shrine'la çalışmadı. Tekrar tekrar aynı Shrine deneyemiyorum. Sinir oldum falan gibi şeyler denemişler. Keşke arkadaşlar bu biraz daha hızlı gelseydi. Yani ne bileyim 1-2 hafta oynandıktan sonra gelseydi daha çok fazla insan bitirmemiş olurdu. Şu an yani 5-6 hafta oldu Rumble Run geleli. Attım mı? Yok. 4 hafta falan oldu herhalde. Yani çoğu insan bitirip bir kenara koymuştur Rumble Run'ı. Ki zaten hepi topu bir kart arkalı veriyordu. Ama olsun dediğim gibi arkadaşlar, geç olsun güç olmasın. Yani tabii sonraki içerikte bunu yapacak olmaları çok hoş. Yani atıyorum bir sonraki seride bunun aynısını yapmayacaklar en azından artık. Yani o tek kişilik içeriği bitirdiğiniz zaman bir pack gelecek. Bence de arkadaşlar mesela bakın psikolojik bir şey ama bence önemli. Yani Rastakhan's Rumble çıktığında 6 pack vereceklerine 3 pack verseler, 3 pack'te bunu bitirince verseler ben razıyım. 6 pack verdiler. Sonra bunu bitirince bir tane kart arkalığı verip hiçbir şey vermediler. Uyuz etti. Yani eminim hepiniz aynı şekilde hissetmişsinizdir. Çünkü arkadaşlar hem zor hem dediğim gibi işte shrine alıyorsunuz. Ona göre kart çıkmıyor falan. Zar zor bitiriyorsunuz. Al bakayım kart arkalığı diyor. Bu ne abi? Bir iki paket alaydım yani. Yani onu bitirmenin tatmini böyle biraz havada kalıyor. Yani toplamda aldığımız paket sayısı değişmedi halde arkadaşlar. 3 paket verip 3 pakette bunu bitirince verse çok daha iyiydi bence. Çoğu insan için. Kart arkalarına çünkü tepkiliyiz biliyorsunuz. Arkadaşlar değişiklikler bunlar işte. Dediğim gibi bir tane Wild Bundle'ı geliyor. 40 paket 25 euro. Oyunun ilk 4 serisi işte. Goblins vs. Gnomes, Grand Tournament, Whispers of the Old Gods ve Mean Streets of Gadgetzan. Arenada arkadaşlar bucket'lar değiştirilmiş. İyi 3 class'ın Warrior, Hunter ve Rogue'un picklerinin kalitesi düşürülmüş. Zayıf kalan 6 class'ın picklerinin kalitesi arttırılmış. Dolayısıyla bu hepsini %50'ye yaklaştıracak daha. Tabii hepsini %50'ye getirmeleri imkansız ama arkadaşlar farklı farklı class'lar çünkü.
Aslında güzel bir şey bence. Çünkü arkadaşlar mesela bana oluyor mesela birkaç gündür. Warrior önerilmiyor diye üzülmek zorunda kalıyorum. Çünkü Warrior en iyisi. Warrior önerilmemesi kötü bir şey size. Veriyor mesela Paladin, Priest, Shaman. Eyvah diyorsun, şanssızlık falan. Yani böyle olmaması lazım. Çok değiştirmemesi lazım. Bir de arkadaşlar işte Rumble Run'da bir takım değişiklikler yapılmış. Özeti bu. Yeni bir haber çıktığı zaman ben yeni video çeker koyarım zaten arkadaşlar. Görüşürüz, iyi geceler.